Merhaba bitki sevenler. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Hepinizin iyi olmanızı diliyorum. Sevgili bitki severlerim, bugün de bitkilerimize baktık. Pozitif enerjimizi aldık. Güne bu şekilde başlıyoruz. Hepimiz pozitif pozitif yüklendik. Sevgili bitki severlerim, bugünkü bitkimizin adı yeşim çiçeği, para çiçeği diye geçiyor. Benim elimde şu an iki türü var, iki renkte. Biri koyu yeşil, biri de şöyle benekli yeşil. Dışarının sesin kusuruna bakmayın, çok üzgünüm. Tekrar konumuza dönersek, o dışarıdaki ses beni de rahatsız ediyor. Eminim sizi de, ama dış mekan daha iyi, daha temiz hava, tam çiçeklerimizin istediği hava. Dışarıda da böyle bir ses gürültüsü var, kusura bakmayın. Evet, yeşim bitkimiz hakkında bilmemiz gerekenler. Bunlar da sukulent türündendir ama biliyorsunuz ki sukulentler de kendi aralarında ayrılıyorlar. Karasura, sedum diye bu şekilde ayrımları var. Bunlar da o bitkilerin karışımı, seduma da giriyor, karasulaya da giriyor. Bu para çiçeği, hani o açıklamasında da zaten genel olarak anlamında da oval, dolgun bitki anlamına geliyor zaten. Latince anlamında da bu anlama geliyor. Şöyle bir baktığımız zaman zaten oval ve yaprakları dolgun olan bir yeşim bitkisi. Fil azığı da deniyor bu bitkiye. Ama en çok kullanılan para çiçeği diye geçiyor. Çok güzel bunlar da. Bunların yaprakları yeniliyor. Salatalarınıza koyabilirsiniz. Bu da faydalı bir bitki. Bunun isteği de canlarım, sevgili bitki severlerim, suya yine yine dikkat ediyoruz. Suları çok önemli biliyorsunuz. Azar azar çürütmek yok. Kuruyarak da ölmüyorlar. O yüzden suyumuzu çok dikkatli veriyoruz. Yapraklarını kontrol ediyoruz. Ne istediğine bakıyoruz.
Bitkimizi her gün kontrol ediyoruz. Her gün kontrol etmek demek su vermek demek değildir. Yapraklarında kuruma var mı onu kontrol ederiz. Toprağına bakarız, havalandırırız. Yani her şekilde her gün ona yapacak bir şey bulabiliriz. İlla ki su verelim diye bir şey yok. Takvim tutacağız. Mutlaka takvim tutacağız. Unutmayacağız. Onlara fazla bitkilerimize su vermeyeceğiz. Bu para çiçeğimiz de, bitki çiçeğimiz de suyu sevmiyor. Güneşte de çok fazla bırakmıyoruz. Şöyle yakından yakından bakalım güzelliğine. Allah'ım çok güzel, maşallah maşallah. Zaten maşallahları doldurdum gördüğünüz gibi. Çok da yakıştı bence. Siz de beğenirsiniz inşallah. Şöyle iyice bakıyoruz. Bakın o kadar tatlı ki küçücük küçücük de vermeye başlamış yapraklarını zaten. Bunun hikayesinde de ben bunları bir seradan aldım. Bunları kimse almamış. Tek ikisi kalmış. Birazcık yorulmuşlardı, yıpranmışlardı. Ben de bunları almayı tercih ettim. Şu an gayet iyiler. Gayet mutlular. Şöyle göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi bunların gelişimini de izleyeceğiz. Bu yeşim bitkilerimin ne kadar güzelleştiğini, ne kadar büyüdüğünü hepsine beraber bakacağız. Gelişimlerini tamamladıkları zaman kocaman kocaman bitkiler haline gelecekler. Ve yine bunlar da sahiplerini mutlu edecek bitkilerden. Biliyorsunuz bitki bakmak çok güzel bir şey. Faydasını da görüyoruz. Enerjimizi topluyoruz. O yüzden güzel güzel bitkilerimize bakıyoruz. Şöylelikle göstereyim, biraz çevireyim size. Bakın şu güzelliği görüyor musunuz? Allah'ım çok güzel şeyler yaratıyor. Yaratmış. Şunu da biraz çevireyim bir bakın. Evet, böyle. Bayağı bir yıpranmıştı. Bu en çok yıpranandı. Bakın yapraklarından da anlarsınız. Ama düzeldi kızımız. Bu kızımız da çok güzel oldu. Ve böylelikle büyüyüp gelişiyorlar.
Çiçek bakmak çok güzel bir şey. Çok faydalı bir şey. Lütfen herkes çiçeklerini güzel güzel baksın. Kimse üzülmesin, ağlamasın. Va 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 seslerini duymak istemiyorum. Herkes bitkileriyle mutlu bir şekilde evlerinde yaşasın. Evet sevgili bitki severlerim, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmaya, videolarımı ilk izleyenin siz olmasını istiyorsanız zil tuşunu açmayı unutmayın. Doktor Çiçeğim'de kalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.